İkinci ünite coşku ve heyecanı dile getiren metinler test dörtte devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Halk edebiyatı geleneğinde taşlama, divan edebiyatı geleneğinde hicvi olarak adlandırılan şiir türü aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bu şiir türümüz satirik şiir arkadaşlar. Neden satirik şiir? Çünkü eleştirici bir anlatımı olan şiirlere satirik şiirler diyoruz. Halk edebiyatında taşlama, divan edebiyatında hicvi olarak da adlandırılıyordu zaten. iki. Türk edebiyatında kaleme alınmış aşağıdaki şiirler türleri yönüyle eşleştirildiklerinde hangisi dışarıda kalır? Hemen bakalım. Siham-ı Kaza. Siham-ı Kaza'yı kim yazmıştı arkadaşlar? Nefi. Peki bu neydi tür olarak? Hicviye. Yani eleştiri türüydü. Anlatamıyorum. Kime aitti? Orhan Veli'ye ait bir türdü. Lirik şiirdir arkadaşlar. Bakalım Akarsu kime aitti? Faruk Nafiz Çamlıbel'e ait bir şiirdir ve pastoral bir şiirdir. Neydi pastoral şiirler? Doğa olaylarını anlatan şiir türüydü. Telli Sazdır bunun adı. Dertli'ye ait bir şiirdir ve eleştiri türünde yazılmıştır. Su Kasidesi hepimizin bildiği gibi Fuzuli'ye ait bir şiirdir ve lirik türde yazılmış bir şiirdir. Böyle baktığımız zaman e, Siham-ı Kaza ve Telli Sazdır bunun adı eleştiri türünde, Anlatamıyorum ve Su Kasidesi lirik türde yazıldığı için Akarsu pastoral şiir olarak dışarıda kalan türdür. Üçüncü sorudayız. Bu şiirle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bize. Hemen okuyalım. Durmayın orada kargı kucakta, dolansın yiğitler köşe bucakta. Bir savaş edelim kelle kucakta, şehitler aşkına çalın kılıncı. Koç yiğitler mememeli dev gibi, düşman kanı devirilmeli dağ gibi. Dest vurun avını almış bey gibi, haykırı haykırı çalın kılıcı. Hemen bakalım. A. Konusu kahramanlık olan bir şiirdir. Doğru arkadaşlar, konusu kahramanlıktır. Köroğlu'na ait bir şiirdir bu. Epik türde yazılmıştır. Zaten epik şiirim, epik türdeki şiirlerimizin anlamı neydi? Kahramanlık konulu olan şiirlerdi. Bunu aynı zamanda biz halk edebiyatında da koçaklama olarak devam ediyoruz. Benzetme sanatından yararlanılmıştır demiş. Hemen bakalım benzetme neydi arkadaşlar? Teşbihti. Dev gibi, dağ gibi, bey gibi.
Doğru. Şiir konusu yönüyle Karacaoğlan'a ait olabilir. Şimdi biz zaten bunun konusunun epik olduğunu söylemiştik. Ee, Karacaoğlan'a ait olup olmadığını nereden bileceğiz? Bunu nereden anımsayacağız? Şimdi bizim bu şiirimiz evet e, epik türdedir ama Karacaoğlan'ın yazdığı şiirler lirik türde yazılan bir şiirlerdir. Dolayısıyla hem bunun Karacaoğlan'a ait olmadığını hem de şiirimizden zaten epik tür olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Ne söylenemezdi? Zaten C seçeneği dışarıda kalıyor burada. Diğerlerine de bakalım. Sessel yinelemelerden yararlanılmıştır demiş. Ne diyor? Haykırı haykırı. Doğadan insana aktarma vardır diye sormuş. Evet, doğadan da insana aktarma vardır arkadaşlar. Bu ne diyor burada? Durmayın orada kargı kucakta. Dolansın yiğitler köşe bucakta. Değil mi arkadaşlar? Hemen diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Türk Edebiyatı'nın ilk didaktik şiir örneğidir? Şimdi biz seçeneklere baktığımız zaman bu eserlerin ne olduğunu görüyoruz. Bu eserlerin hepsi geçiş dönemi eserleridir arkadaşlar. Dolayısıyla öğretici şiirlerdir. Didaktik şiir dememiz için. Halk edebiyatında didaktik şiirleri biz ne diyoruz arkadaşlar? Nutuk diyebiliriz mesela. Peki divan edebiyatında ne deriz? Pentname deriz. Hemen buradan kısaca da bir bilgi verelim. Devam edelim. Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig kim tarafından yazılmıştı? Yusuf Has Hacip arkadaşlar. Peki ne zaman yazılmıştı? on birinci yüzyılda. Hemen bakalım. Kutadgu Bilig'den kısaca bahsedelim. Ee, dönemin hükümdarı Tapgaç Buğra Han'a yazmıştır Yusuf Has Hacip bunu. Alegorik bir eserdir. Bu eserde ay oldu, gün oldu gibi sembolik karakterler vardır. Dolayısıyla bu karakterler üzerinden dönemin hükümdarı Buğra Han'a ülkeyi nasıl yöneteceğini anlatır Yusuf Has Hacip. Bu yönüyle de Türk Edebiyatı'nın ilk didaktik şiir örneğidir. Dolayısıyla bizim cevabımız nedir? A seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Divan-ı Lügat-ı Türk kim tarafından yazılmıştı? Kaşgarlı Mahmut arkadaşlar. Ne zaman? on birinci yüzyılda yazılmıştır. Neydi Divan-ı Lügat-ı Türk'ün özelliği? Ansiklopedi türünde bir eserdir.
Atabetül Hakayık on ikinci yüzyılda Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır. Neydi Atabetül Hakayık? Hakikatlerin eşiği anlamına geliyordu. Divan-ı Hikmet on ikinci yüzyılda Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Dede Korkut hikayeleri on birinci ve on üçüncü yüzyılda yazılmış olsa da bunların yazıya geçirilme dönemi on beşinci yüzyılı bulur arkadaşlar. Devam edelim. Beşinci sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Şimdi bu tip soruları okurken çok dikkat etmeliyiz. Çünkü bazen cümlenin başına doğru başlarken sonunu yanlış getirebiliyor. Bazen tam tersi oluyor. Dolayısıyla dikkatli olmamız gereken soru tipidir bu. Başlayalım. Kır yaşamını, doğa güzelliklerini ve çoban hayatını anlatan şiirlere pastoral şiir denir. Doğru. Pastoral şiirler bir kişinin ağzından anlatılırsa idil, çobanın konuşturulmasıyla anlatılırsa eglok ismini verir. Doğru. Türk Edebiyatı'nın ilk pastoral şiiri Muallim Naci'nin yazdığı Sahra şiiridir diye söylemiş. Şimdi burada bir yanlışlık var gibi. Sahra evet ilk pastoral şiirimiz ama neydi? Muallim Naci'ye ait değil, Abdülhak Hamit Tarhan'a ait bir şiirdir. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıktı C seçeneği. Diğerlerine de bir okuyalım. Cumhuriyet döneminde Faruk Nafiz Çamlıbel'in Çoban Çeşmesi ve Akarsu adlı şiirleriyle Kemalettin Kamu'nun Bingöl Çobanları önemli pastoral şiir örnekleridir. İkisi de doğru arkadaşlar. altı. Bazı özellikleri verilen şiir türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Manzum tiyatro eserlerinde konuşmaların yerini tutan şiirlerdir. Eski Yunan trajedileri ve komedileri bu türde yazılmıştır. Türk Edebiyatı'nda Namık Kemal, Ahmet Abdülhak Hamit Tarhan, Necip Fazıl Kısakürek bu türde şiirler yazmıştır. Neydi arkadaşlar bizim bu şiirimiz? Dramatik şiirdir. Dramatik şiir neydi? Dramatize etmekten geliyordu. Sahneye koymak, göstermek anlamındadır. yedi. Aşağıdakilerin hangisinde manzumelerle ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Şimdi öncelikle manzumenin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor burada. Manzume neydi arkadaşlar? Öyküye çok benzeyen bir türdü, değil mi? Peki öyküden farkı neydi? Şiir biçiminde yazılmasıydı.
Bakalım hemen seçeneklere. Manzumeler nazım şeklinde yazılır. Nazım şekli neydi arkadaşlar? Şiir olandı. Doğru. Manzumelerde genellikle bir olay anlatılır. Doğru. Sözcükler gerçek anlamda kullanılarak dilin göndergesel iş, işlevi ön plandadır. Doğru. Zaten şiir biçiminde yazılan e, eserlerimizde olayı anlatmak için kısa kelimeler kullanırız. Dolayısıyla dilin göndergesel işlevi daha ön plandadır. Manzumeler anlatmaya bağlı metinlerdir. Doğru. Peki burada nedir? Bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Olay anlatılıyorsa. Doğru. Ölçü, uyak, redif kullanımı şart değildir. Biz buna ne demiştik arkadaşlar? Şiir biçiminde yazılmıştır. Dolayısıyla öykü, uyak, redif şarttır. Neden? Çünkü biz ahenkli bir ahenk unsuru kullanıyoruz. E seçeneği bilgi yanlışı olan cevabımızdır. sekiz. Şimdi burada uzun bir sorumuz var. sekizinci sorudayız. Bu şiirin türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz. Hicran-ı Emel. Hicran-ı Emel Mehmet Rauf'a ait bir şiirdir arkadaşlar. Hicran-ı Emel'in içinde bulunduğu şiir kitabı Siyah İnciler'dir. Peki Siyah İnciler e, Mehmet Rauf'un nasıl bir özellikte olan bir kitabıydı? Hemen hatırlayalım. Mensur şiirler bulunan bir kitabıydı arkadaşlar. Hemen burada mensur şiirler hakkında da kısaca bilgiler verelim. Mensur şiirler e, şiirin uzunluğunu ya da kısalığını şairin belirlediği bir şiir türüdür. Kısa hikaye ile şiir arasında bir türdür arkadaşlar bu. Başka imgeler ve çağrışımlar yoluyla yazılmıştır. Ölçü ve uyak kullanılmaz bu şiirlerde arkadaşlar. Şairane bir söyleyişi vardır. Şiirlerde olduğu gibi az sözle okuyucuyu etkileme çabası vardır. Hemen okuyalım şiirimizi. Hicran-ı emel, daha hiç, hiçbir şey, daha hiçbir şey yok. Sade birkaç nazar, sade birkaç tebessüm fakat ruhum, fakat hayatım bütün senin. Bütün seninle meşgul, bütün seninle muattar.
Daha hiçbir şey yok. Hayalin bile benim değil. Hayaline bile hakkım yok. Fakat ruhum bütün hicran, bütün hicranla malamal, bütün hicranla mes- mesüf ve mütehassır. Hayalin bile benim değil iken ben sevsem de benim olmayacağın, benim olsan da yine kaybolacağın hicranıyla zehdalud. Bu kadar bir kez saat, saadetin bile sinesine acı bir hicran var. Bir hicranı emel, senin emelinin hicranı, senin hicranının ateşi. Fakat bari bulsaydın, ümitsiz, emelsiz bile senin için muztarip ve zebün kalan bir ruhu perişan. Bir hayatı mecruh olduğunu olsun bulsaydın. Acı, pür hicran fakat yine bir teselli, yine hemen bir saadet olurdu. Çok güzel bir şiir bu arada arkadaşlar. Şimdi şiirimizin türü neydi? Zaten biz bunu e, şiir okumadan önce şiir hakkında kısa bilgiler vermiştik. Mensur şiir Mehmet Rauf'un Siyah İnciler kitabından Hicran-ı Emel'dir. Dokuzuncu sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi Mehmet Akif Ersoy'un mensur şiirleri arasında gösterilemez? Şimdi seçeneklere baktığımız zaman bu seçeneklerin seçeneklerde yer alan eserlerin hepsi zaten Mehmet Akif Ersoy'a ait şiirlerdir arkadaşlar. Ama burada birisi farklı, Gölgeler. Neden Gölgeler farklı? Çünkü Gölgeler Safahat'ın, yani Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı Safahat adlı kitabının son bölümünde yer alır. Peki Safahat tür yönüyle neydi arkadaşlar? Bir manzum hikayeydi. Manzum hikaye neydi? Nazım şeklinde yazılan hikayelerdi. Yani şiir türünde yazılmış olacak. Şimdi burada ne anlatılıyor peki? Birinci Dünya Savaşı'ndaki savaşından sonra yıkımları ve öğütleri içeriyor. Dolayısıyla mensur bir şiir değil, manzum bir hikayedir Gölgeler. Onuncu soru. Aşağıdakilerin hangisinde Türk Edebiyatı'nda ilk mensur şiir örneği ve şairi bir arada verilmiştir? Şimdi buradaki eserlerin hepsi zaten mensur şiirdir arkadaşlar. Peki e, mensur şiir neydi? Hemen kısaca gene hatırlayalım. Zaten birkaç soru önce söylemiştim. E, kısa hikaye ile şiir arasındaki ara olan bir bölümdür. İmgeler ve çağrışımlar yoluyla yazılmıştır. Şairane bir söyleyişi vardır. Ölçü ve uyak kullanmayız biz bu şiirlerde. Şiirin uzunluğunu şair belirler. Şimdi burada ilk olan hangisi? Mezardan Sesler arkadaşlar. Halit Ziya Uşaklıgil'e aittir. İlk mensur şiirimiz odur.
on birinci soru. Bu şiirin biçim, içerik ve anlatım özellikleri dikkate alındığında şiirin türü ve şairi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Hemen bakalım, okuyalım. Mahalle kahvesi hala niçin kapanmamalı? Kapansın el verir bu perde pek kanlı. Hayır, bu yerde bu şarkın bakılmayan yarası. Bu çehresindeki levsiyle yurda yüz karası. Mahalle kahvesi şarkın harimi katilidir. Tamam, o eski batakhaneler mukabilidir. Zavallı ümmeti merhume ölmeden gömülür. Söner bu hurafede idraki, sonra kendi ölür. Kış uykusuna mı geçmişti ecdadın? Hayır, o nesli necibin, o şanlı evladın. Damarlarında şehamet yüzerdi kan yerine. Yüreklerinde ölüm şevki vardı can yerine. Fakat biz onlara ait ne varsa elde yazık. Birer birer yıkarak kahvehaneler yaptık. Nedir elindeki yahu? Ceride. At şu pisi. Neden? Yalan yazıyor oğlum onların hepsi. Tavanın pervazı etrafındaki toprak yuvadan bakıyor bunlara yan yan iki çift ince nazar. Ya sizin bir yuvanız yok mu diyor anlaşılan dişi erkek çalışan yavrulu kırlangıçlar. Evet, bu şiir kime aitti arkadaşlar? Mehmet Akif Ersoy'a ait bir şiirdir. Mahalle Kahvesi. Hemen bakalım. Peki bu şiirimizin türü neydi arkadaşlar? Biz Mehmet Akif Ersoy'a ait olduğunu biliyoruz. Peki türünü nereden bileceğiz? Mensur şiir, dramatik şiir, manzume, manzume. Şimdi bu şiirimizin Mehmet Akif Ersoy'a ait olduğunu biliyoruz. Evet. Bunu biliyorsak zaten cevabımız ortaya çıkıyor. Manzumedir arkadaşlar. Peki neden biz buna manzume diyoruz? Çünkü bizim bu şiirimizde ezgi var arkadaşlar. Redif, kafiye var. Ahenkli bir yapı var. on ikinci soruya bakalım. Bu şiirle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye sormuşuz. Bakalım, E seçeneğinden başlayalım bu sefer. Dizeler halinde yazılmamıştır. Şimdi şiirin tamamı dizeler halinde yazılmamış olsa bile ara ara biz bu dizeleri görüyoruz arkadaşlar, değil mi? Şurada mesela vardı. Şurada vardı. Düz yazı biçiminde dönüştürüldüğünde anlam kaybına uğrar. Hayır arkadaşlar, anlam kaybına uğramaz. Ben bunu nedir elindeki yahu ceride, at şu pisi, neden, yalan yazıyor oğlum onların hepsi gibi söylediğimde ya da ardı ardına cümleleri tekrar ettiğimde mesela mahalle kahvesi hala niçin kapanmamalı? Kapansın evla el verir bu perde bu pek kanlı dediğimde de herhangi bir anlam kaybı yok arkadaşlar.
Sözcükler genellikle gerçek anlamının dışında kullanılmıştır. Hayır, gerçek anlamlı sözler vardır. Çünkü Mehmet Akif Ersoy mahalle kahvesinden şikayet ediyor, değil mi? Redif ve kafiye kullanılmamıştır demiş. Hayır, redif kafiye kullanılmış arkadaşlar. Hemen şiirimize geri dönelim. Bakalım, kapanmamalı, kanlı, yarası, karası, katilidir, mukabilidir, gömülür, ölür, ecdadın, evladın, yerine, yerine, yazık yaptık. Buralarda redif ve kafiye bulabiliriz arkadaşlar. Hemen A'ya bakalım. Toplumsal bir konu işlenmiştir. Evet, Mehmet Akif Ersoy'un mahalle kahvesinden şikayetinden bahsediyor. Ee, oradaki topluma ait, halka ait özellikleri, özelliklerden bahsediyor. Dolayısıyla bizim ulaşabildiğimiz tek seçenek A seçeneği.